Daha iyi misin?
İyiyim.
Bir şeyler hazırlattım sana. Hadi bir iki lokma ye.
Hmm. Hmm. Yemek istemiyorum.
Hastaneye gitseydik keşke ya da eve. Daha iyi bakarlardı sana.
Hastanelik bir şey yok ki. Yani hem beni de böyle görsünler istemedim.
Herkes çok merak etti seni. Endişelendiler, üzüldüler.
O zaman herkesi yarın buraya çağıralım. Hep beraber olalım. Yani senin için de uygunsa.
Olur.
Hem ben de gitmeden önce herkesi görmüş olurum.
Gitmek derken?
<laughs> Yani ben yapmak istediğimi yaptım. Bundan sonrası sen nasıl istiyorsan öyle olacak.
Anlamadım Ceylan.
Şimdi ben adamları ortaya çıkarttım. Geriye kalanlar teker teker ortaya çıkacaktır. Ben bir daha sana böyle bir şey yaşatmak istemiyorum.
Teşekkür ederim. Nereye gideceksin?
Yurt dışına dediğin gibi. Becerebilirsem kimsenin beni bulmadığı bir yere gideceğim. Maviş'i de yanımda götürmek isterim ama bunu galiba Didem kaptı.
Alparslan'ı da mı götürsen?
Hı. Gelmez o.
Biliyorum da hani sana ihtiyacım var. Sen olmasan başıma kötü şeyler gelir desen kanar mı acaba?
Sence?
Ne bileyim Ceylan. Bir çözüm bulmaya çalışıyorum işte.
Her şeye sen çözüm bulamazsın.
Bulurum. Her şeye bir çözüm bulurum. Ecel hariç.
Özledin mi anneni?
Çok. Anamı çok özledim. Kaybettiğim herkesi çok özledim.
Beni de özleyecek misin? Hı?
Bir günde on yılımı aldım, on yılımı.
Sen bir gecede yirmi beş yılımı aldın.
Tamam da tamam. İlle üste çıkacaksın.
Hızır.
Hı.
Şimdi ben gideceğim ya. Ne zaman geleceğim de belli değil. Diyorum ki bir çocuk daha mı yapsak? Büyütür getiririm ben onu.
Yemin et.
Hı. Ben hayatımda bu kadar çok çocuk seven adam tanımadım.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.